Evet, yine paralel parkta olası yapabileceğimiz hatada nasıl kurtarırızın bir başka çekimi. Yine aldık geri vitesimize, sağ sinyalimiz yanıyor. Yine solumuza da dikkat ettik. Aracın gövde kontrolünü ayarladık. Sarı çizgiyle aracımız arasındaki açıklık uygun bir açıklıkta. Ayarlamamız gereken 3. dubaya tekerimizi getiriyoruz. Ayarlamam gereken yeri kaçırdım maalesef. Yani dubanın önünde duramadım. Tekerim şu anda dubayla eşit, hatta belki dubayı da geçmiş görünüyor. Öne gitme hakkımızın olmadığını söylemiştim. Artık bu saatten sonrası içeride manevraya gireceğiz. Yine tam sağa çevirdik direksiyonumuzu. Diğer ayarlamalarımızı doğru yapalım ama içeride manevra mutlaka yapmak zorunda kalacağız. Yine sol ayna kontrolünü sağladık. Dikiz aynasından yine ayarlamamız gereken 3. dubayı boyadığımız yere veya kemerin arkasına getirdim ve durdum. Bir buçukladım. Yine beyaz çizgiye geliyorum. Sağ tekerimi beyaz çizgiye hafif değdiriyoruz. Durdum. Gördüğünüz gibi ilk rakam yazan dubayla araç arasında açıklık fazla. Bu sebeple bu açıklığı görüyorsak veya o dubayı, yani dışarıda ayarlamamız gereken dubayı kaçırdıysak arkamıza gelecek olan 3 dubaya değme ihtimalimiz yükseldi demektir. Tam sol kırdık yine. Yine sağ tekerimizi kontrol ediyoruz. Sarı çizgiye girip girmediğimizi. Aynı zamanda da bir gözümüz dikiz aynasında olsun. Çünkü dubalara fazla yaklaştık. İşte sarı çizgiye girdiğimi gördüm. Hafif de gözüm dikiz aynasında. Sarı çizgi tamam. Kaldırıma vurmayacak tamam. Ama arka dubalara vurmak üzereyim. O yüzden durdum. Çünkü daha tam manasıyla ön tekerim sarı çizgiye değmedi. Eğer bu pozisyonda girmeye devam edersem arka dubalara vururum. Vurduğum zaman da zaten bu sizin kalma sebebiniz. Bunun için aldım 1'e, tam sağa kırdım direksiyonumu. Yolda eğim var demiştim. O yüzden fren beklerken yarım debriyaj kaldırdım. Yani kavrama noktası dediğimiz yeri. Freni bıraktım. Araç kendini öne attı. Hafif sadece ön tarafın düzeleceği kadar hareket ettim. Gördüğünüz gibi şu anda tamamen paralel bir şekilde aracımı park alanına yerleştirmiş oldum. Yine önümdeki koridoru ve önümdeki ortadaki dubaları tam hizalı bir şekilde görüyorum.
Bu paralelim bitti. Yanındaki komisyona paralelim bitti dedim ama çıkış pozisyonum kalmadı. Eğer buradan tam sol kırıp çıkmaya karar verirseniz rakam yazan dubaya vurursunuz. Bunun için direksiyonumuz tam sağdayken 1,5 tur alıyoruz yine. Yani tekerlerimizi düzlüyoruz. Geri vitesimizi alıyoruz. Arkamızdaki dikiz aynamızdan arkamızdaki dubalara dikkat ederek yavaşça freni bıraktık. Yaklaşmadan durdum. Yani öne yaptığım hamle kadar aracımı tekrar geri çektim. Çıkış pozisyonum oluştu artık. Bu aracımı buradan çıkarabilirim. Aldım 1'e, verdim sol sinyalimi. Direksiyonumu tam sol çevirdim. Yine yarım pedal ayarıyla aracımı sol aynamdan yolu da kontrol ederek yavaşça çıkışını yapıyorum. Hemen yine kelebek camdan rakamı gördüm. Rakamlı dubayı gördüm. Aracımı durdurdum. 1,5 tur attım. Yine tekrar sol sinyalimi verip omuz bakışını yaptım. Gelen araçların geçişini tamamlamasını bekliyorum. Geçişini tamamladıktan sonra ben de aracımın çıkışını yapacağım. Hiçbir şekilde aceleci olmayacağız. Kesinlikle sakin tavırlarla hareket edin. Yoldan emin olmadığınız sürece aracınızı yola çıkarmayın. Artık yolun uygun olduğunu gördüm ve aracımın çıkışını tamamladım.